Oo Halil Beyciğim, nasılsınız?
Bırak lan, başlatma nasılından. Neredesin sen onu söyle bana. Hemen geliyorum yanına.
Çok uzakta değilim ya. Evden çık şöyle iki adım at, görürsün beni zaten.
Ne işin var lan senin orada? Çabuk kalk o masadan. Aşağı sokakta buluşalım.
Halil Bey, buradayım.
Hadi kalk çabuk.
Ya gel otur bir çay söyleyeyim ya.
Ben sana başka yerde söyleyeceğim şeyi.
Tamam.
Hadi kalk.
Okey, okey. Hesabı Halil abinden alırsın. Bizim biraz acelemiz varmış.
Hadi yürü, hadi.
Ne oldu ya? Halil abi niye sinirlendi?
Ya ben de anlamadım ki. Bir ışında geldi tuttu kaldırdı adamı götürdü. Kavga mı edecekler acaba?
Yok canım, Halil abi böyle kolay kolay kavga etmez.
Ama çok kötü sinirlendi. Gitseydik peşinden.
Bir şey olursa koşarız zaten.
Suzan abla ne olacak şimdi? Münevver Hanım'ın da öfkesi öyle kolay kolay geçmez ki.
Bilmiyorum ki. Bekleyip göreceğiz artık.
Elmas teyze.
Elmas teyzesinin bir tanesi.
Anneannem dedi ki Elmas teyzene sor bakayım belki seni okula götürür diye.
Hanımım uyandı mı?
Uyandı ama yine uyuyacakmış. Şey dedi, yaşlanınca uyku kaçarmış.
<laughs> Hadi Elmas, sen işi bırak ben devam ederim. Siz çıkın artık.
Gidiyor muyuz yani? Yaşasın!
Kız sus, anneannen uyuyor. Ben de hazırlanayım.
Nasıl hazırlanacaksın?
Makyajımı yapacağım cimcime. <laughs> Hadi gel. Ha Suzan abla sen de merak etme.
Tamam Elmas, bak sana emanet. Aman gözünü seveyim, dikkat et.
Tamam tamam. Sen de biz gelene kadar dinlen azıcık.
Hadi İyi, tamam.
Sen nasıl gidersin o eve? He?
Sana ne lan? Ne yapacağımı sana mı soracağım?
Derdin ne lan senin, derdin ne? Sana kaç defa söylemem lazım Münevver Hanım'ı rahatsız etme diye.
Ya sen bana gerçek karın ağrını söylesene. Ha? Bir kere sen niye benim bu kadınla yan yana gelmemi istemiyorsun? Ah tabii değil mi? Kadın tek başına, yalnız. Buldun tek başına kadını. Öyle bakacağım ayağına, parasını yiyorsun.
Ulan!
Sakin. Oğlum bak şurada iki medeni insan gibi konuşuyoruz. Hem sen niye bencillik yapıyorsun lan? Ha? Oğlum bırak da kadının parasını birazcık da biz yiyelim. Ne var bunda?
Bana bak Remzi. Laflarına dikkat et yoksa çok kötü olacak.
Yalan mı oğlum? Ha? Hem kadının evinde senelerdir kira vermeden bedavaya oturuyorsun. İşin gücün başındasın. Doğru söyle lan. Kaç para koydun kenara? Ha?
Ulan bana bak Remzi.
Artık çok ileri gitmeye başladın. Sana bu son uyarım. Bir daha o eve yaklaşmayacaksın.
Bana bak. Bana bir daha elini sürmeye kalkarsan var ya, senin kafanı gözünü kırarım. Duydun mu beni? Ben sana para getir dediğimde parayı getireceksin. Ben ne zaman istersem o zaman getireceksin. Yoksa Münevver Hanım'a gidip her şeyi anlatırım. Tahsin'i bile. Duydun mu?
Hele bir de ne?
Senden mi korkacağım lan? Oğlum sen benim eski polis olduğumu unutuyorsun galiba. Eğer bir daha bana o pis ellerini sürmeye kalkarsan sana burada mahallenin ortasında bir meydan dayağı çekerim. Aklın başına gelir. Duydun mu beni? Para dediğim zaman parayı getireceksin. Duydun mu beni?
Günaydın Halil amca.
Günaydın oğlum.
Hayırdır, bir sorun mu var?
Yok oğlum yok, her şey yolunda, merak etme.
Bir şey yok aslanım. Hadi sen işine bak, bir de seninle uğraşmayalım.
Ha, anlayamadım.
Alo. Hadi oğlum sen git. Her şey yolunda, merak etme hadi. Hadi aslanım. Bana bak Remzi. Yürü git şuradan.
Sen anlamadın galiba hala. Para diyorum, para.
Gebertirim lan seni.
Yok ya, burada mahallenin ortasında mı? Oğlum adam gebertmek öyle kolay olsaydı. Oho.
Remzi, bir daha bu mahalleye adım atmayacaksın.
Hiç öyle bir niyetim yok biliyorsun değil mi? Hatta şimdi gidip şu sizin meraklı emlakçınız var ya Leman. Oturacağım orada onunla bir kahve içeceğim. Bir de böyle bana uygun kiralık bir ev var mı onu soracağım. Hatta sen de gelsene benimle. Kefil olursun.
Ulan.
Münevver Hanım'a gideyim söyleyeyim bana da bir ev versin. Nasıl? Bak Münevver Hanım'ın da böyle hiç servetini falan araştırmadım ha şimdiye kadar. Ben bu konuya bir eğileyim ya. Biraz araştırayım bu Münevver Hanım'ı. Aynen.
İlgilen. İlgilen, ilgilen. Hüseyin.
Söyle abi.
Şu bizim çocuklardan bu Remzi ile tanışmamış, görüşmemiş olan var mı?
Var abi, hayırdır?
Güzel. Sen onu benim yanıma gönder. Bir iş vereceğim ben ona.
Tamam abi.